Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Trend takibi yapmaya devam ediyoruz. Sıradaki hissemiz Gentaş. Gentaş hissemizin grafiğini açtık. Grafiği hakkında bir şeyler söylemeden önce yasal uyarımızı yapalım. Al, sat, tut yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ekranda görmüş olduğunuz yasal uyarı metnimizin tamamını okuduktan sonra videomuza devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, hissemizin grafiğini açtık. Grafik çok uzunca bir dönemden beri yukarıya doğru hareket halindeymiş. Her ne kadar 3-4 gün önce bir sat sinyali gelmiş olsa da tekrardan yukarıya doğru hissemiz yönelmiş. 2 gün önce, daha doğrusu bugün nedir? Mayıs'ın 15'indeyiz. Bir al sinyali tekrar oluşmuş. Endeks -1 olduğu halde bu hissemiz pozitif bir şekilde yukarıya doğru hareketini sürdürüyor. Daha fazla ne kadar gidebilir diye belki de bir soru yönelteceksiniz. Bununla ilgili bir cevap vermek gerekirse arkadaşlar, hissemizin neyine bakıyoruz? FK değerine bakıyoruz. FK değeri aşırı yükselmiş durumda. 10 rakamının altında olması gereken FK değeri 10 rakamının üstüne çıktığı zaman arkadaşlar, çıktığı oran ebatında ne oluyor? Pahalı duruma düşmüş oluyor. Hissemizin lot fiyatı artık pahalı hale gelmiş. Bu saatten sonra hissemiz büyük risk taşıyor arkadaşlar. Bu hisseyi yükselten küçük yatırımcı değil, daha doğrusu küçük yatırımcı fakat tahtacının desteğiyle yükselen bir yapı mevcut. Küçük yatırımcı bu hisseye girmeyi bıraktığı zaman ne olacak? Tahtacısı da bırakacak ve ani bir düşüş yaşanabilecek arkadaşlar. Bundan dolayı şu an riskli pozisyona düşmüş Gentaş hissemiz. Dedik ve Sumaş'a geldik. Hemen Sumaş Suni Tahta hissemizin grafiğini açtık. Grafikte ne görüyoruz? Hissemiz 4 günden beri aşağıya doğru bir düşüş halindeymiş. Düşüşünü bugün de sürdürmüş. Nereye kadar gitmesini bekleriz? 301,50 ya da 286,03 seviyesine kadar hissemizin düşme riski bulunmakta. Hemen 3. hissemize geçtik. 3. hissemiz nedir? Dofer Yapı Malzemeleri. Bu hissemizde son sinyal al sinyali şeklinde Mayıs'ın 2'sinde ortaya çıkmış. O günden beri hissemiz yukarı doğru hareket halinde. Son iki günden beri kırmızı yakmış olmasının bir önemi olmasa da arkadaşlar bir seviye var. O seviyenin altına düştüğünde risk başlıyor. O seviye 32,86 seviyesi. Hissemiz şu anda 32,66'ya düşmüş. Eğer günü bu seviyede kapatacak olursa o zaman sat sinyali oluşmuş olacak arkadaşlar. Yani tehlike başlamış. Biraz önce verdiğimiz seviyenin üstünde kalması lazım. Özellikle 33,17 seviyesinin üstünde bir gün kapanışı yapabilecek olursa yukarıya doğru gidişatı devam edecek denilebilir. Aksi takdirde bir düşüş, bir düzeltme hissemizde başlamış olacak dedik ve hemen İntem'e gelelim. İntema hissesinin grafiğini açtık. Grafikte ne görüyoruz? Arkadaşlar bir sinyal geliyor. O sinyal Mayıs'ın 7'sinde geliyor. Al sinyali şeklinde beyaz çizgimizin üstüne yeşil mum çubuğunun çıktığı konum. Daha sonraki gün kırmızı yaksa da sat sinyaline dönüşmüyor. Al sinyalinde devam, yukarı doğru trend yol yönü devam etmekte. Bugün kırmızı yakmasına rağmen. Fakat sıkıntı nerede başlar? Bizim beyaz çizgimizin seviyesi 197,47. 197,47'nin altında gün kapatacak olursa işte o zaman sat sinyali emaresi oluşur. Aşağıya indikçe de bu sinyal güçlenir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu an için halen yönümüz yukarı diyebiliriz. Dedik ve Yibitaş'a geldik arkadaşlar. Yibitaş İnşaat Malzeme hissesi. Bir lot fiyatı 124.200 TL'ymiş. Bu hissemizde durum nedir? Arkadaşlar yeşil yakmışız endekse rağmen beyaz çizgimizin üstünde bu şekilde günü kapatacak olursa bir umut ışığı doğuyor. Ama yarın da ne bekleriz? Yarın da 127.000 TL'nin üstünde bir gün kapanışı. Yani bugünün zirvesine yeni bir zirve ekleyecek olursa yarın o zaman yukarıya dönüş emaresi oluşmuş olacak. Ne kadar yukarı giderse bu emare o kadar güçlenecek arkadaşlar. Dedik, bilgi verdik. Hemen Tur GG neymiş bu arkadaşlar? Türker Proje Gayrimenkul hissesi. 4 gün önce al sinyali gelmiş. Bu sinyalle birlikte hissemiz yukarıya doğru gidiyor. Ne kadar gidebilir? 502,40 seviyesine ilk etapta dokunmasını isteriz. Bunun üstüne çıktığı takdirde hissemizin yükselişi hızlanır ve 567 TL'ye de ulaşabilir. Dedik ve hemen Panelsan'a gelelim. Panelsan çatı cephe hissemizde durum nedir? Hissemizde arkadaşlar 4 gün önce bir al sinyali geliyor. Mayıs'ın 12'sinde o sinyalle birlikte yukarıya doğru giden hissemiz bugün endeksin aşırı düşüşüyle birlikte kendini aşağıya bırakmış durumda. Yarın endeks pozitife dönecek olursa belki hissemizde pozitif yeşil ışık yakabilir. Ama şimdilik verilere göre konuşacak olursak 34,73 seviyesinin altında bir gün kapanışı yapacak olursa o zaman hissemizde düşüş derinleşecektir ve sat sinyali de oluşacaktır arkadaşlar. Bunu yapmadığı takdirde halen yukarıya gitmeye devam edebilir Panelsan hissemiz. Geldik Y yapı yani yeşil yapı hissemize. Bunda durum nedir? Bunda da arkadaşlar ne zaman? Mayıs'ın 12'sinde bir al sinyali geliyor. 2 gün hissemiz yükseliyor. Ardından 2 günde kırmızı yakmış. Bu hissemizde de tehlike çanları çalabilmesi için 1,39'un altında gün kapanışı yapması lazım. Bunu yapmadığı takdirde halen yukarıya gidiş devam etmekte.
Dedik ve son hissemiz Berkosan Yalıtım hissesinin grafiğini açtık. Hissemiz normalde sat sinyalini 3 gün önce vermiş. Yönümüz halen aşağıya doğru. Hissemizde düşüş derinleşebilir mi? Hissemiz 20,86 seviyesine dokunabilir. Bunun altına düşerse bu sefer düşüş çok daha derinleşecektir ve 19,80 seviyesine kadar düşme riski hissemizin var arkadaşlar. Bu arada kanalımıza halen abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Bizim kanalımızın videolar sekmesine tıkladığınız zaman farklı türde hisseler incelediğimizi görebilirsiniz. Grafiği cazip, lot sayısı düşük, al fırsatı, alış fırsatı verenler, satış zamanı gelenler, çok düşmüş olanlar şeklinde farklı video serilerimiz bulunmakta. Hocam bu kadar video izleyecek benim vaktim yok diyorsanız da abone ol butonunun yanındaki katıl butonuna tıkladığınızda orada üyelere özel video seviyemize üye olduğunuz takdirde size özel paylaşımlar, nokta atışı paylaşımlar yapmaya çalışıyoruz. Orayı da bir inceleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.